D, D, D. Merhaba arkadaşlar. Ee, Hremci hoparlöre hoş geldiniz. Bakın altında Bluetooth yazıyor şöyle. Model H R B T iki onun Bluetooth C C beş ve e, bin M A input dört kulaklık üç ve speaker Made in China. Evet arkadaşlar, çalıştırıyorum bunu. Bakın şöyle açılıyor.
Bluetooth mode.
Bağlanacak şimdi telefonuma. Bakın bağlandı arkadaşlar. Şimdi ise e, ilk bestemi açıyorum.
Bu sabah oldu.
Diğer modelimden bir tanesi de bu arkadaşlar. O maalesef bozuk. Bunun Bluetooth'u ve şarj özelliği yok. Bu hoparlör bu hoparlörden daha az özellik bulunuyor içinde. İçinde bir zamanlar radyo, ay, içinde bir zamanlar şarj vardı. Ama ra- radyosu, kablosuz kablolu bağlantısı, T F kartı, U S B girişi ve çalıştırma power girişi var arkadaşlar. Bir sonraki suya geçelim. Evet arkadaşlar, bakın sıradaki suyumuz yeşil sular. Ee, bir zamanlar bunun şarj özelliği vardı ama kayboldu. Ee, bu kart girişi, U S B girişi, U S B çaları, kablolu bağlantısı, başka bir hoparlöre kablolu bağlantısı, kablolu bağlantısı bu da telefonlara. Bu da power girişi arkadaşlar. Ee, bu yeşil sular sese göre su fışkırtıyorlar. Evet, özelliği bu. İçinde üç, içi üçgen şekilde bulunuyor. Bunu power girişine taktığımızda çalışıp çalışmadığını anlayamayız. Yani anlayabiliriz çünkü açıldığında bir kere su fırlatıyor. Ee, Bir de bakın burada tuşları var onun. Az önce gösterdiğim su ve bu suların da tuşları var arkadaşlar. Bu su fışkırtırken altta ışıkları yanıyor. Bu, bu ve az önce gösterdiğim hoparlör gibi ışıklarını açık tutmuyor arkadaşlar. Ee, her her su fırladığında ışıklarını yakıyor ama hem yanıp hem sönüyor. Göremiyoruz bile arkadaşlar suları. Ama bunu YouTube'a bundan YouTube'a siyah olanı koyulmuş. Ben de yeşil olanı koyuyorum. Evet, bir sonraki sulara geçelim. İşte bir sonraki sularımız arkadaşlar. Onları bu tuşlu sular gibi tuşları yok. Ayrıca Bluetooth'lu değil, Bluetooth'suz arkadaşlar. Bakın bu ana hoparlör. Ay durun, diğeri ana hoparlörmüş. Bakın arkadaşlar. Diğer hoparlöre bağlamak için kablo buradan çıkmıyor. Bu power girişi, bu da kablolu bağlantı. Bluetooth ve U S B çaları yok bunların. Ama bunlar da maalesef bozuldu. Açıldığında pat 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 ses çıkarıyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki sulara geçelim. Evet arkadaşlar, bunlar da bir sonraki sularımız. Onun da tuşları yok. O pembe suların beyazı arkadaşlar. Bu da Bluetooth'suz ama maalesef bozuk durumda. Çünkü e, bu ses çıkarmıyor ana hoparlör. Su da fışkırtmıyor. İkinci hoparlör ise kablosunda temassızlık var arkadaşlar. Ee, bir sonraki speaker'a geçelim. Artık göstereceğim su kalmadı çünkü. E, bende olan bozulmayan, bozulmayan, bozulan hepsini gösterdim zaten. Bir zamanlar Bluetooth susu vardı o pembeden bende. Şimdi bir sonraki renkli ışıklı hoparlörlerime geçiyorum. Evet arkadaşlar, işte diğer hoparlörlerimiz taksiler. Hepsi de rengarenk yanıyor arkadaşlar. Bakın burada tuşları var. Arka camı da ekranı arkadaşlar bunların. Bunun ekranı da bozulmuş ama çalışıyor arkadaşlar. Yine de çalışıyor. Bazen blue yazıyor, bazen H E yazıyor. H E H H I E yazıyor bazen de bozulduğu için. Bakın da sarı taksi. Şimdi onların ışıklarının yanık halini göreceksiniz. Hop, hoparlörü çalıştırdığımızda bu, bu, Işık da yanıyor. Bakın basıyorum. Gördünüz mü? Ama açılmasınlar diye hemen elimi çekiyorum. Bakın bu da aynısını yapıyor. Şu da. Ama bunun bu ışığı bozuk arkadaşlar. Bakın bu yanıyor ama bak. Bakın bu yanmıyor. Arkasında da böyle görünüyor işte arkadaşlar. Arkasını da anlatayım. İşte arkadaşlar bakın. Bu sarı U S B girişi. Bu bir sonraki hoparlöre bağlanma, başka bir hoparlöre bağlama girişi. Bu S D kart. Bu da şarj girişi. Bundan, bunlarda da aynısı var arkadaşlar. Bakın hepsinin tuşları aynı. Şunlar. Bunlara basarsanız, uzun basarsanız açılıp ya da kapanıyor arkadaşlar. Bunlara basarsanız bir önceki şarkıya geçiyor ve sesi kısıyor. Bu durdurup başlatıyor. Bu da e, bir sonraki şarkıya geçip sesi açıyor arkadaşlar. E, diğerlerinde de aynı. Şimdi ben bir hoparlör daha bulursam getirip göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Bu da kar küresi. Bildiğiniz kar küresi gibi değil. Ee, yanlarındaki hoparlörden ses çıkarken karları uçuruyor, ışıkları yanıyor. Bir de arkadaşlar e, bu ürünün yani bu üründen çok ses çıktığında sadece karları uçurmakla kalmıyor. İçinde bir tane hortum oluşturuyor. Ve mod tuşu hoparlörü baştan başlatıyor arkadaşlar. Şarj girişi, şarj ışığı, T F kart, aux in, kablolu bağlantı. Bluetooth kablosuz bağlantı demektir arkadaşlar. İşte bu da Bluetooth'a sahip. Şimdi de bir J B L hoparlörün yanındayım arkadaşlar. Bunun bende asılı, asılı olan ışıklısı da var. Yani arkası böyle. O da açılıyor. İkisinin de Bluetooth'u var arkadaşlar. Yalnız benim J B L'inin kablolu bağlantısı yok. Sadece şarj girişi var. Bu babamın aslında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gösterebileceğim hoparlörlerin hepsi bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.